Merhaba arkadaşlar. Akşam yemeği hazırlığına başladım. Brokoli kızartması yapacağım. Haşladım brokoliyi, buraya bıraktım. Benim de çok sevdiğim bir yemek. Bu tabağıma üç tane yumurta kırdım. Ununu ilave edeceğim şimdi aldığı kadar. Tuzunu ilave ediyorum göz kararı. Fazla tuzlu atmayacağım. Bir miktar karabiber, bir çay kaşığı kadar. Ve bunları çırpıyoruz. Ununu ve yumurtasını çırptıktan sonra yarım çay bardağı kadar süt koyuyorum, daha iyi lezzet versin diye. Önceden tavamı ocağa bırakmıştım. Kısık ateşe ısındı. Altını açayım şimdi. Haşlamış olduğum brokolileri yapmış olduğum yumurtalı sosa bandırıp kızgın yağın içine bırakacağım. Siz de böyle seviyorsanız brokoli bu şekil e, yapıp değerlendirebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Brokoli yemeyen çocuklarınıza sevdirebilirsiniz. İsterseniz bunun içine daha e, kaşar veya baharat çeşitleri koyabilirsiniz. Baharat seviyorsanız. Ben pul biber koymadım. Pul biber acı olduğu için e, bizim evde herkes acı biber yiyemiyor. Midelerine dokunduğu için az miktarda karabiber koydum. Böyle üç poşette haşlayıp dolaba koyacağım. Poşete koydum. Buzdolabı poşetine e, kızartma olabilir kışın, çorbası olabilir. Çıkartıp. Bunu köyden getirmiştim ben. Manisa'ya gitmiştim. Oradan kayınvalidem vermişti. Bayağı vardı. Ziyan olmasın diye haşladım onları sabah. Böyle üç poşet dolaba koymak için yaptım.
Of of, mis gibi. Nar gibi kızarıyor. Çok seviyorum ben böyle karnabahar, brokoli kızartmasını. Brokolilerim nar gibi kızardı. Ee, oradan kameradan fazla kırmızı gözüküyor ama yakmışsın falan diyebilirsiniz. Çok kızarmış diyebilirsiniz ama tam tersine nar gibi kızardı. Bunu servis yaparken sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Ee, brokoli sevenler için tam bir ideal bir yemek. Ee, yap, e, deneyip yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, göz hakkı var. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Bu bizim işimiz. Mecbur e, biz bu videoları çekip paylaşıyoruz. E, hepiniz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. E, beni izleyin. Bende kalın. Takipte kalırsanız sevinirim. Diğer gelecek olan vloglardan da haberdar olursunuz. Abone olup zil sesini açarsanız diğer gelecek olan e, tarifleri kaçırmamış olursunuz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tekrar tekrar hakkınızı helal edin. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.